Evet arkadaşlar, bugün sizinle e, Survival oynayacağım ama değişik bir survival. Birazdan görürsünüz, sürpriz olsun. Sürpriz olsun istiyorum. Bir mod kurdum, gerçekten çok iyi bir mod. En iyi kılıcı seçtim gerçekten. Bir data pack kurdum yani. Gerçekten bulmam zor oldu. Araştırdım bayağı. Bir bakın bu. Size netçe göstereceğim. Bakın. Ha, bakın. Bir sürü kılıç var bakın. Benim gibi leather üç sonra atak. Bir sürü sword var böyle. Bir sürü. Yani ben de içinden en güçlüsünü seçtim bakın. on altı atak. İşte bugün bunu e, survival'ı bitirmeye çalışacağız. on altı vuruyor çünkü. O yüzden çok değerli bir kılıç. on altı vurduğu için. Bize çok lazım. O yüzden direkt bir ağaç kazalım. Zor kırıyorum. Amacımız direkt on üç tane şey yapmak. Odun kazmak. Ay on iki pardon. Hayır. Kılıcımıza gideceğiz. Çok değerli bir kılıç. Rainbow Sword. Uh, ölüyordum. Direkt kazma yapacağım. Beni bilirsiniz zaten. Bayağı bir var ya. Baksanıza. Bunlar var. Bunlar var. Aralarından da en iyisini seçtim. Baksanıza. Nether yıldızıyla yapılıyor kılıç. Ana, çubukla kılıç yapılıyor değil mi? Kaç vuruyor ki? Bir. Iron Sword. Yapmayacağım. Oo. Envanter doldu. Bir tane de balta yapmayacağım. Direkt madene ineceğim.
Direkt çıkalım. Hı. Şimdi crafting'i koyalım. Direkt bir tane e, kazma. Bir tane bir tane balta yapacağım. Heh. Balta. Hı. Az kalsın boşuna air sword yapıyordum. Neyse. Envanterde kalsın. Kılıcımız var zaten. O yüzden kılıç yapmayacağım. Az kalsın mal gibi kılıç yapıyordum. Elimizde bu dursun, çok tarih.
Hadi lan daha gayrı yapmıyor mu?
Evet, devam ediyoruz. Bayağı büyük oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim. Bu videoyu tanıtmak için de yarın devam gelecek. Bay bay.